Fark etmiyor dini dili, sarı gül ülkemin gülü. Kardeşliğe giden yolu, biz Değişim Partisiyiz. Fark etmiyor dini dili, sarı gül ülkemin gülü. Kardeşliğe giden yolu, biz Değişim Partisiyiz.
Demokrasinin sesiyiz, kimsesizin kimsesiz. Demokrasinin sesiyiz, kimsesizin kimsesiz. Sarıgül'dür liderimiz, biz Değişim Partisiyiz. Sarıgül'dür liderimiz, biz Değişim Partisiyiz.
Her dilden söylenir türkü, ne baskı var ne de korku. Yok olacak inanç farkı, biz Değişim Partisiyiz. Her dilden söylenir türkü, ne baskı var ne de korku. Yok olacak inanç farkı, biz Değişim Partisiyiz.
Demokrasinin sesiyiz, kimsesizin kimsesiz. Demokrasinin sesiyiz, kimsesizin kimsesiz.
Herkese merhaba değerli izleyiciler. Çok büyük gündem oldu, çok ciddi konuşmalar oldu ve biz de bu maçı sizler için ringe taşıdık. Mustafa Sarıgül korumalarıyla maça çıkıyor. Takım tutar gibi iyi seyirler diler. Şimdi Mustafa Sarıgül korumaları gönderdi köşeye, dayadı köşede kollarıyla birlikte şimdi yerde dayıyor. Mustafa Sarıgül korumaları, korumalarına, korumaları acılar, acılar içerisinde Mustafa Sarıgül şimdi oturdu üstüne korumaların, yerde saydırıyor korumalarına.
Tekrar saydırdı bir tane daha. Bakın yakaladı kolundan. Şimdi vuruyor koluna bir tane korumalarının. Bakın ne kadar enerjik, ne kadar azimli, altmışını geçmiş adam. Görüyorsunuz. Korumalarıyla nasıl da oynuyor görüyorsunuz. Tak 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 diye saydırıyor Mustafa Sarıgül. Helal olsun vallaha. Maçtan önce ilaç içmiş sanki, bu derece güçlü. Görüyorsunuz Mustafa Sarıgül'ü. Korumalar hemen dışarı çıktı. Kendine gelmeye çalışıyor. Bakın zıpkın gibi Mustafa Sarıgül atladı korumalarının üstüne Mustafa Sarıgül. İnanılmaz bir maç oluyor sevgili seyirciler. Tüylerimiz diken diken, bakın. Korumalarının bacağından tuttu ve yere yapıştırdı. Hakem sayıyor iki. Yakaladı şimdi Sarıgül. Gönderdi kenara doğru. Kendisi içeri girdi. İçeri girmeyi seviyor Mustafa Sarıgül. Şimdi korumalar da içeri girdi. Hep birlikte içeri girdiler. Şimdi arkadan dayadı Mustafa Sarıgül. Sırtına vurdu. Korumaları dışarı çıkardı. Korumalar şimdi Mustafa Sarıgül'e giriyor. Yakaladı. İkisi de birbiriyle tutuştu. Şimdi gönderdi korumalarını iplere doğru. Eğildi. E, bir daha eğildi. Geldi ve karnına geçirdi korumaların. Nasıl bir maç bu sevgili izleyiciler? Şimdi saydırıyor. Görüyorsunuz ne bu enerji Mustafa Sarıgül. Girdi çıktı. Görüyorsunuz girmeyi çıkmayı seviyor Mustafa Sarıgül. Şimdi yakaladı korumaları başından. Ne yapacak? Bir sağ geldi Mustafa Sarıgül'den. Şimdi üzerine oturdu Mustafa Sarıgül korumaların. Saydırıyor yerde. Karnına da bir tekme geldi. Şimdi çıkacak köşeye, bakın ne kadar enerjik, ne kadar arzulu, istekli. Adeta alev alev yanıyor Mustafa Sarıgül. Kalkıyor korumalarına. Kalktı. Şimdi bu arada hamlesi boşa gitti Mustafa Sarıgül'ün. Korumalar yakaladı şimdi. Gönderdi köşeye biraz. Şimdi yatırdı derken Mustafa Sarıgül ayakta. Mustafa Sarıgül korumaları yatırdı. Hakem sayıyor. Bir derken erken işim bitmedi diyor Mustafa Sarıgül. Biraz daha geciktirecek sanırım bu maçı. Bakın korumaları tuttu. Yine saydırıyor korumalarına. Çat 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 diye saydırıyor. Eminim siz de bu maçtan çok büyük keyif alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Mustafa Sarıgül hamle yapacakken korumalar şimdi kucağına aldı Mustafa Sarıgül'ü ve yere serdi. Korumalar da kucağa almayı seviyor demek. Hareketi sevdiğine göre hakem sayıyor derken ikide kaldırdı Mustafa Sarıgül. Yine erken kaldırdı Mustafa Sarıgül. Şimdi korumalar orta noktaya doğru getiriyor iyice kameralar iyi çeksin diye. Şimdi korumalar Mustafa Sarıgül'e bir tekme attı. Bu bir maç arkadaşlar. Gerçekten kimin daha iyi olacağını hep birlikte göreceğiz.
Şimdi sıkıştırıyor malzemelerini, ayağını her yerine sıkıştırdı Mustafa Sarıgül'ün korumalar. Şimdi bir tekme geldi. Bakın dayadı başını şeyini ayağına kaldırdı havaya. Ve harika bir bump geliyor. Kondom bump geliyor korumalardan. Hakem sayıyor. Bir, iki, son anda kaldırdı Mustafa Sarıgül. Kondom bump'ın etkisi geçti. Bakalım korumalar ne yapıyor? Kaldırdı ayağı şimdi Mustafa Sarıgül'ü. Bakın gene yakaladı bu defa. Kondom D D T geldi korumalardan. Şimdi yerde saydırıyor. Bir daha vuruyor, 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 vuruyor. Neler olacak? Şimdi köşeye çıkıyor korumalar. Üzerine mi zıplayacak? Bakın. Kalk diyor Mustafa Sarıgül'e. Birlikteyiz bu maçta diyor. Bakın uçtu. Boşa gitti hamlesi korumaların. Şimdi Sarıgül gene çıktı. Korumalar da çıktı. Biraz dışarıda takılalım dedi. Şimdi aldı Sarıgül omzuna ve geçirdi ringin kenarında. Yani içeride de geçiriyor, dışarıda da geçiriyor arkadaşlar. Fark etmiyor Mustafa Sarıgül için. Bakın içeri girdi ikisi de. İçeri girmeye çıkmaya adet edindiler. Şimdi tuttu Sarıgül, gönderdi köşeye. Bir yumruk geldi. Hayır. Ne olacak? Bacağına sert bir hamle geldi korumalara karşı Mustafa Sarıgül'den. Şimdi bir Sarıgül lock geliyor. Sarıgül lock'tan kurtulabilecek mi korumalar? Gücü tükendi korumaların. Sarıgül lock'tan kurtulabilecek mi? Sarıgül lock'tan kurtuldu. Korumalar. Mustafa Sarıgül devam ediyor maça. Bakın bunca yaşın azmi, isteği herhalde enerji için bir hap almış olabilir Mustafa Sarıgül. Şimdi tuttu, dayadı korumalara. Hayır, korumalar kurtuldu. Tuşa götürdü Mustafa Sarıgül'ü. Hakem sayıyor bir derken, iki derken korumalar. Mustafa Sarıgül korumaları tuşa götürdü. Bir, iki ve üç. Kazanan Mustafa Sarıgül oluyor. Dayayarak kazanıyor maçı.
Fark etmiyor dini dili, Sarıgül ülkemin gülü. Kardeşliğe giden yolu, biz değişim partisiyiz. Fark etmiyor dini dili, Sarıgül ülkemin gülü. Kardeşliğe giden yolu, biz değişim partisiyiz.
Demokrasinin sesiyiz, kimsesizin kimsesiz. Demokrasinin sesiyiz, kimsesizin kimsesiz.